ABD tarafından S-400 alımı nedeniyle Türkiye'ye uygulanacak olan CAATSA yaptırımları açıklandı. Yaptırımlar Savunma Sanayi Başkanlığı'nı kapsıyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun S-400 alımı nedeniyle Türkiye'ye uygulanacak yaptırımların detaylarını açıkladı. Açıklamaya göre Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir yaptırım listesinde yer alıyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in yanı sıra yaptırım uygulanan toplam 4 Türk vatandaşına ABD'ye giriş yasağı getirildi. CAATSA yaptırımlarının açıklanmasının ardından Dışişleri Bakanlığı da kınama mesajı yayınladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, ABD'nin S-400 hava savunma sistemlerini tedariğimiz nedeniyle bugün açıkladığı ve Türkiye'ye karşı tek taraflı yaptırımlar içeren kararını kınıyor ve reddediyoruz.